Zileli her şeyi görüyor artık. Önemli olan, bir de şunu söyleyeyim Zileli'ye. Olay M H P, AK Parti, C H P konumu değildir arkadaşlar. Zile'miz için, güzel çehremiz için ne yapabiliriz? Zile'ye kim ne kadar güzel emek verir? Çünkü bugün örnek vereyim ya, Antalya'yı C H P yönetiyor. Adana'yı M H P yönetiyor. Niye? Zile'yi de AK Parti. Yani illa iktidar partisi belediye olacak diye bir kanun mu var? Bir kural mı var? Yani bugün AK Parti seçmenlere de sesleniyor, M H P seçmenlere de, C H P seçmenlere de. Saadet de var, Büyük Birlik de Zile'de seçime giriyor. Buna gönül vermiş insanlar da var. O yüzden gönül veren dostlarıma diyorum ki olayları şahsileştirmeyelim. Veya AK Parti olacak, M H P, bu değil. Zile'de bu işi kim yapar? Bu işi kim yürütür? Bizim Zile'mizin kökü zaten belli. Yani bugün Zile'de AK Parti yokken de M H P vardı, bugün de M H P var. İlle M H P olacak veya şu olacak değil. Zile'de işi kim götürür hemşerim? Bütün mesele bu. O yüzden biz iktidar sorunu yaratmayalım. Bizim başbakanlar şu an Zile'de başbakana hedef alacak veya başbakanlığımızı rencide edecek işlere girmeyelim. Biz belediye için çalışalım. Biz burada muhtar ve belediye başkanı seçeceğiz. Başbakan seçmeyeceğiz. Yani ben AK Partili sevenlerime de sesleniyorum. İşimize bakalım, çalışalım. Zile'de bu işi kim yapmış? Bugüne kadar beş senede Zile'de ne yapılmış ya? Bunu gözü ardı etmeyelim. Sadece TOKİ gel, TOKİ zaten buna el ayak olan Ayvalıoğlu'ydu. Bugün doğalgaz zaten geldiydi Zile'ye. Yani AK Parti geldi de doğalgaz mı geldi veya işte TOKİ mi ya zaten yapılacaktı bunlar. Önemli olan Lütfü Vidinan Zile'ye ne kazandırdı? Benim otuz bine düşmüş altmış beş binlik Zile nüfusum ya. Bir düşünün, bir bakın etrafınıza bu Zile'de neler olmuş. Benim İstanbul'da, Ankara'da, Antalya'da Zileli gençlerim çalışıyor. Niye gelip memleketinde hasret kalsınlar? Niye çalışmasınlar? Bir iş imkanı kuruldu da Zileli mi çalışmadı? Bugün Tural'a bakın, örnek alın ya. Zile'de üç beş tane büyük esnafımız bir araya gelse, belediyemize buna öncü olsa, bir şeyler yapılsa olmaz mı? Çok şeyler olur.
Evet, Sayın Muhtar, eleştirilerinizi tamam güzel ama fakat bu sebze pazarını nasıl buluyorsunuz? Otoparkı, şeyi, garajı nasıl buluyorsunuz?
Ya
Bunlar belediyenin e, hizmetleri değil mi? Veya bir asfaltı nasıl buluyorsunuz?
az
Bunlar belediyenin hizmetleri değil mi?
şimdi güzel sebze pazarı, sebze pazarı yani kapalı bir alan oldu. Ha, alışıldı, tamam, fena değil ama büyük yap, biz büyük işlere bakalım. Bunlar olması gereken yani asfalt, asfalt beş senedir zaten çukurlu yollarda geziyorduk. Daha yeni bir sene kala asfalt döküldü. O da gelişi güzel dört caddeye döküldü. Zaten sokakların durumu ortada. Asfalt döküldü derken yani büyük bir çalışma olmadı. Zile bugün düşün ya, Bugün Tural Tural değilken Tural olmuş. Ben bunu daha önceki konuşmalarımı Zile T V şeylerine takip ederlerse haberlerini görürler. Bugün şu Zile'nin geldiği duruma bakalım. Sadece pazar yapmakla, garaj yapmakla bu gelişmiyor. Hastane yaptık. Bugün hastane yapıldı Zile'ye. Zile'nin otuz bin nüfusu var ya. Modern bir hastane yapıldı misal. Ne güzel bir şey. Garaj yapıldı. Şu yapıldı. Ya yapıldı da istisna, istisam yok. Yani Zileli'ye iş verecek, Zileli'yi geliştirecek, işte modernleştirecek bir çehre yok ki.